Emlak sözleşmeleri, detaylı açıklamalar ve senaryolar. Hangi sözleşme, ne zaman ve nasıl kullanılır? Senaryo. Ayşe Hanım bir emlak danışmanı olarak yeni bir müşterisi olan Ali Bey'den gelen talep üzerine onun evini satmak istiyor. Ancak ilana çıkmadan önce mülk sahibinden taşınmaz ticareti yetki belgesi alması gerektiğini biliyor. Bu belge emlakçının o mülk üzerinde işlem yapabilmesi için zorunludur. Açıklama. Yetki belgesi. İlan açmadan ve evi göstermeden önce alınır. Alım-satım aracılık sözleşmesi. Satın almak isteyen müşterilerle yapılır, danışmanın alıcıyı temsil ettiğini gösterir. Kiralama aracılık sözleşmesi. Kiralık portföylerde kullanılır, mal sahibiyle yapılır. Teslim tesellüm belgesi. Anahtar teslimlerinde kullanılır. Fotoğraf izin belgesi. Evin fotoğraf ve videolarının çekimi için alınır. Sözleşmelerde mutlaka yer alması gereken maddeler. Senaryo. Mehmet Bey, danışmanı olduğu gayrimenkulü ilana koymadan önce sözleşmeye sadece isim ve imza attı. Ancak ilerleyen süreçte komisyon oranı ve süresi net yazılmadığı için sorun yaşandı. Açıklama. Her sözleşmede mutlaka yer alması gereken maddeler. Tarafların kimlik bilgileri, TC kimlik no, adres, iletişim bilgileri, mülkün açık adresi ve tapu bilgileri, hizmetin türü, satış mı, kiralama mı? Komisyon oranı ve ödeme şekli. Sözleşmenin geçerlilik süresi, tarafların hak ve sorumlulukları, fesih şartları ve cezai hükümler. Yetki belgesi alınmadan ilan açmanın riskleri. Senaryo. Bir emlak danışmanı olan Zeynep Hanım, yetki belgesi almadan mülkü ilan sitelerine koydu. Mal sahibi bunu fark ettiğinde şikayetçi oldu ve ilanlar kaldırıldı. Danışman uyarı cezası aldı ve prestij kaybı yaşadı. Açıklama. Yetki belgesi olmadan ilan vermek yasal değildir. Taşınmaz Ticareti Yönetmeliğine göre sadece yazılı yetki alınmış taşınmazlar ilan edilebilir. Müşteriyle aranızda güven sorunu yaşanabilir. Ceza ve yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Sözleşmelerin geçerlilik süresi ve hukuki dayanakları. Senaryo. Bir danışman olan Selim Bey, 3 ay süreli yetki belgesi düzenledi. Müşteri evini bu süre zarfında satmadı ve başka bir emlakçıyla anlaştı. Ancak sözleşme süresi devam ettiği için hak talep edemedi. Açıklama. Yetki belgeleri en fazla 3 ay süreli düzenlenebilir ve yazılı olmalıdır. Süresi dolmadan başka danışmana yetki verilmesi halinde hukuki ihtilaf çıkabilir. Taşınmaz Ticareti Yönetmeliği ve Borçlar Kanunu dayanak alınır. Sözleşmeler noter onaylı olmak zorunda değildir, ancak yazılı olması zorunludur. Sık yapılan hatalar ve dikkat edilmesi gereken noktalar. Senaryo. Genç bir danışman olan Burak, internetten indirdiği bir sözleşme örneğini kullandı. Ancak bu örnek güncel mevzuata uygun değildi ve eksik maddeler yüzünden hem müşteriyle hem de ofisiyle sorun yaşadı.
Açıklama. İnternetten indirilen örnekler mutlaka kontrol edilmeli. Güncel mevzuata uygun sözleşmeler kullanılmalı. Komisyon oranı açıkça yazılmalı. İlan verme tarihleri, hizmet kapsamı ve fesih koşulları belirtilmeli. Müşteri açıkça bilgilendirilmeli, her sayfa imzalanmalı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz etkileşim olması açısından yorum yapmanızı rica ediyoruz.